Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Survivor oynuyoruz. Biri Don serverındayız. Ay Biri Don'dayız.
Server değil.
Konuş.
Niye konuşayım? Ben Buğra. Evet.
Ben de Emir.
İkinci çekmeye çalışıyoruz. Birinde program açıldı. Şey durdu. Ne
Arkadaşlar düşündük.
Neyi?
Benim bilgisayarım az daha kalitesiz olduğu için niye?
Benim bilgisayarımdan çekiyoruz videoyu. Yani benim gözümden göreceğiniz.
Aynen. Yani siz onun görüşünden bakacaksınız. Arkadaşlar bu salak video çekmeye çalıştı.
Ay.
Olmadı. Ben 30 tane falan toplamışımdır şey söyleyeyim size.
Aynen, taş topladı.
33 aynen 33.
Taş topladı.
Şimdi çubukla gideceğim. Domuz döveceğim.
Gel tahta vereyim sana. Kılıç vereyim mi? Ya da benim. Hayır, vermeyeceğim. Hı.
Ben domuza vuramıyorum. Bir dakika. Game mode 0.
Domuz alemi.
Help me, ben domuza vuramıyorum.
Lag var. Yok, yokmuş. Evet, yazı yazıyoruz, hayvanları buluyoruz. İyi, ne nispetse. O zaman ağaç kesmeye devam. Meşe ağacı yok etrafta. Niye? Açıklasana bana. Emir nedeni bilmiyorum. Bak.
Bura bana TP'nin bir şey verebilir misin?
Ne?
Tahta kazık.
Gördüm Emir ineğe bayağı dalıyorsun kanka.
Ha?
Emir ineğe bayağı dalıyorsun. Emir?
Efendim?
Ne oldu, bana baktın az önce?
Hiç.
İyi.
Çok lag var be.
Yo, lag yok. Lag yok. No lag.
Yok. Kanka senin internetin kötü.
Yok kanka, gayet iyi şu anda.
Hayır hayır, tava bas bir.
Ha, o salla onu.
Tamam şimdi çocuk bana tahta kılıç ver.
Sana tahta kılıç yok. Gel hadi gel. Ah.
Koş yardır.
Emir.
Efendim?
Sen tek başına survival çekiyordun ha. O ne durumda? Bayağıdır çekmiyor.
Ya ben en son videomda da Survivor'ın en son videosunda da söylemiştim, artık bırakacağım demiştim. Ama yeni seri geldi.
Artık benle çekecek.
Aynen.
Ya amacı onun zaten direkt muhabbet maden yani o. Bu...
Ama diğerinde farklı, az daha farklı bir şey yapmıştım. Madenleri video dışı yapmıştım.
Evet, hatta bir kez elmas bile bulmuş sizin gözlerinizin önünde.
Ha.
İğrenç bir film çekmişti hatta orada. Ben güle güle izliyorum biliyor musun? Sonra bir gün gelmiş.
Ona bakarsan sen de video çekeceksin. Biz de onu yani
Yani güleceğiniz biliyorum yani. Yapacak bir şey yok, kader.
tanıdık bir şey olduğu için yani yapacak hakikaten bir şey.
Yani güleceğiniz <laughs> ne diyeyim, alışacağız artık zamanla.
Bura ben 9'a yakın domuz buldum.
He canım.
Bunların hepsini kesiyorum ben.
Gel. Az önce bungee jumping yapmışım. Aferin.
Emir sen niye webcam koymuyorsun?
Ne?
Sen niye webcam koymuyorsun?
Webcam.
Yürü yanımca.
Webcam koymak çok gerekli değil. Yani daha düşük abonedeyiz.
Ve Yusuf Yusuf.
Az daha abone kasalım.
12 yeterli bence ya.
Ha?
12 bana göre yeterli.
Tamam da oğlum işte az daha kasacağız.
Kasacağım, abone kasılıyorum <laughs> gerizekalı.
Video koya koya kasıyorsun işte.
Hayır, onlar bizi kasıyor. İsterse abonelikten bile çıkabilir yani.
Kasın la bizi.
Kasınlar bizi. Evet. Sonrasında LoL oynuyor. Kasmış ADC'yi diyor. Kasla ben.
Kanka yemek işi bende 20, 25 tane domuz etim var.
Heh. İyi. Ben alttan inek eti var. Ben bayağı uzaklaştım ya.
Oğlum makroyu aç aç şey kırıldı lan.
Ne?
Tahta kılıç.
Aferin sana.
Ben sana tepeleneyim. Evet.
Niye tepelen? Bana tepelenmeyecek.
G, buraya, keep, inventory.
Inventory true.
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 Evet.
True. Emir bundan sonra bir tane daha video çeker miyiz?
Çekebiliriz.
Ne çekelim?
Bilmem. Survival Games olur.
Difficult neydi?
Ne?
Her neyse normale değil kolay aldım. Alamadım. Ha, aldım. At buldum. Burayı. Emir difficulty neydiydi?
At buldum.
O zaman yakınındasın. Evet.
Selam at.
Evet, ata selam ver.
Ben seni gördüm. Selam at kafası.
Heh.
Merhaba.
Yaptı işte yapacağız.
Ben seni keseceğim, gel buraya.
Evet, atı kesecek. Atı niye kesiyorsun? Atı niye kesiyorsun?
Ölsene lan. Tamam.
At ölmez.
At ölmez yaşar.
Onun adı at.
Tamam, 4 tane şeyim oldu.
Neyin?
Derim.
Aferin.
Aferin bana.
Alkış kızına.
Diyorum artık ev yapsam olmaz mı?
Şu abonelere bakabilsem şu anda var ya 12'sinin de ismini teker teker söyledim mi? Full ekran çekiyorum, video durur. O yüzden Emir söyler. <laughs>
Arkadaşlar inşallah benim sesim size adam akıllı geliyordur.
Hiç canım ya. Gelmiyorsa tekrar çekilsin. <laughs>
Yok be oğlum, gerekli değil bence.
Emir yanıma gel. Benim tahta kılıcım ne ara kırıldı? Ha Emir atmış.
Onu ben aldım.
Ha doğru. Evet. Hafıza çöktü benim ya. Şimdi Emir, sende kazma var değil mi? Ha, onları kazıyacak.
Adına ben de taşlar şey yapacağım. Taş kazma.
Atilla Çakır.
Atilla Çakır. Emir bir şey söyle, çok sessiz oldu. Olmaz böyle.
Konuş.
Sen konuş, ben niye konuşayım?
Allah yandım. <laughs> Lava kafa atan iyice sanırım.
Yanıyor. Yanıyor mu? Emir abi yanma abi, lütfen abi.
Demir.
Gençler Emir videolarını koyarken edit yapıyor ya, ona helal dedim. Bunun bir yeri bir kalktı. Uf, görmeniz lazım.
Lan yürü git. Abi iskelet öleceğim.
Geber. TP al direkt.
Yok yok kestim.
Aa puvo. Emir.
Efendim.
İnsaf herif gitmeden önce bir verseydin kömürleri. Niye vermedin? Neden?
Bak Bugura.
He canım.
Ha, ev yapalım.
Ben yapıyorum şu an.
Tamam.
Dag'ın içine yapıyorum. Dag dag.
Sonra az da bir şeyler yapalım.
Tamam. Sonra mod yükleyelim.
Sonra da videoyu kapatırız.
Gençler ikinci bölüm birkaç tane mod olabilir. Emir'in bilgisayarına bağlı.
Ama ben bu bilgisayara 1 GB RAM verdim ve bu bilgisayar uçtu, 90 FPS benim çok hoşuma gidiyor.
Evet. Emir söyle bakalım. Fraps niye FPS düşürüyor?
Ha?
Fraps niye F?
Aa! Bura!
He.
Ne buldum tahmin et.
Elmas mı?
Hayır.
Demir?
Hayır.
Zümrüt?
Hayır.
Redstone?
Hayır.
Lapis?
Hayır.
Ne buldun lan?
Ya neydi hani böyle canavar olurdu ortasında bu.
Ha, spawner.
Ha, spawn olurdu.
Sakın kırma, bekle geliyorum.
Yeah.
Kır.
Seni mi dinleyeceğim?
Şey ne vardı kanka şeyde? Sandıkta.
Kimsiniz lan siz?
Benim adım bomba, soyadım ölüm.
Allah!
Lag girdi.
Allah! Alacağım ben. Allah!
Time out diyecek birazdan, çökecek. Kesin çökecek. %100 çökecek.
Tamam kırdım. Chest'ten ne çıkacak? Dön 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 dön. Aa! İki tane yer çıktı kanka. Şey,
İki tane. <laughs> Oğlum bu keşke iki tane çıkmasaydı.
olsun oğlum.
Dur ben çıkıp gireyim. Sanırsın ki Emir server çöktü. Giremiyorum. Ha, giriyorum.
Acaba sorabilir miyim? Niye çık çık girdim?
Dedim ya, lag girdi. Sorunlarım var Emir. Ciddi sorunlarım var.
Seyyah.
Ase.
Odunun var mı?
Odunun var.
Tahta da olur. Fark etmez.
Var.
O zaman balta ver.
Direkt balta versen.
Şu meşe odununu alalım. Bunu alalım. Kömür koyalım. Üstüne de yürüyen uçak koyalım.
Aklıma o gelmişti biliyor musun? Emir.
Efendim?
Sabah olunca at evcilleştirelim mi? Ne oldu lan?
Başlar.
Bir şey yok.
Ha geçe bir arkadaşımız da burada. O da konuşmuyordu.
Alo da.
Selamünaleyküm.
<laughs> Minecraft sevmiyor.
Şimdi ben ne yapacaktım ya?
O da gelebilir de o Minecraft sevmiyor maalesef.
Şimdi millet bana söyleyecek ya.
<laughs> Bir şey diyemiyorum ya. Olmadı. Yine ben mod bayağı iyi biliyorum. Yani bayağı bir şey biliyorum. Teknik mod olarak. Emir'e söyledim zaten, birkaç tane hava attım. Utanmadan. Emir konuş.
Ya ha ha çocuk. Oğlum fofunu açsana bana.
Fov. Fov ne lan?
Bak.
O ne?
ESC bas. Fov. Lan fov fov.
Ne işe yarıyor?
Don.
Ne işe yarıyor?
Fov.
Fov ne?
Fov fov.
Ha, ne işe yarıyor?
Aç.
Ha. Ha.
Nasıl oynuyorsun öyle?
Ama ben PvP'ci değilim, hatırlatırım. Diyecek şimdi ne alaka amık.
Ne alaka?
Ne bileyim ben de bilmiyorum. Bir şey diyemedim. Direkt bunu söyle.
<laughs>
Hayır, biz böyle çok güçlüyüz ya.
Ayıp diyorum, güldürme sen artık diyorum, bize olur mu diyorum.
Bir şey yapmıyor ki.
Bir şey yapmıyorum ki.
Ha bir şey yapmıyor. 2 dakika arkana bakamadım bura.
Ben ne bakayım? Niye bakayım?
Boşver.
Oğlum ben bu oyunu profesyonel oynuyorum, tamam mı? Sabah mı oldu acaba?
Arkadaşlar bura bensiz bayağı böyle 55 mutlu falan oyun oynayabilir.
Hecem. Oynarım.
Minecraft.
Oynarım ama kanala atmam. Çünkü kendi hesabımı çıkarsam bir daha giremem. Şifremi unuttum.
Yarım akıllı. Senin için gittik şey aldık.
Ne?
Neydi onun ismi?
Ne?
Ne?
Ne ne? Ha tamam. Şehrin anahtarı doğru. Allah.
Belediyenin anahtarı aldık.
Abi USB'nin öyle bir kutusu var ki sanırsın şehrin anahtarı ya. Webcam olsa göstereceğim de işte.
Ananı. A'da 59. bölümdeyim son top.
Zombi!
Evet gençler A'yı bilmeyeniniz yoktur herhalde. Şimdi tek attım diye sevinecek Emir de. Neyse.
59 mu kaç?
59. Adam A'da 59. Ben bir tane koyamıyorum lan. Vallahi diyorum bir tane top koyamıyorum elimde.
Oğlum 59. bölüm çok kolay.
Ne?
Ya büyük.
Ver.
İşsiz miydiniz lan siz? Şimdi adam tek seferde geçecek var ya. Ya al işte. Heh.
Ya şimdi ya.
Abi Emir kapı şu sesini. Gençler özür dilerim. Kendi adıma. Emir insan zombi sandım. Evet insan zombi. Harikayım. Harika.
Ben 64'teyim.
Şimdi geçemeyecek var ya kolay değil mal. Şimdi geçerse uf var ya ne kötü olur. Emirciğim, Emir arkadaşım oyununla ilgilenir misin arkadaşım? Ha Emir'le biz kuzeniz gençler. Acaba bu kaçıncı söyleyişimiz oluyor da işte.
As! 2 de yandım ya. Ah.
Az önce bir yandım ya. Kaç sefer bir.
Ha Emir, gençler Emir'le biz kuzeniz. Büyük ihtimal arkadaş sesini duymadı ha.
Aynen lan kuzeniz lan biz.
5 videoda bunu söyledik ama hiçbiri yüklenmeyince de.
<laughs> Yüklenmeyince bir şey fark etmiyor yani kardeşim.
Yani. Bu ocakta yarım saatten beri ne yanıyor? Hiçbir şey yanmıyormuş. İsraf oluyor. Sen git madene o zaman.
Hayvan!
Hayır.
<laughs> Kesin lan.
Oğlum ya burası sağ lan.
Ne hocam? Niye?
Tam evin yanında şimdi ne var?
Maden var.
Aynen.
Emir eğerleri versene.
Niye?
At besleyeceğim.
Sen alt değil misin?
Ah, al işte.
Za.
Ah.
Zayt. Tag life.
Şimdi hani ne gerek vardı?
Ne gerek vardı?
Harbi yani
Hani ne gerek vardı?
iskelet var.
O kırmızı da öyle.
Hangi kırmızı?
Şu.
Bu mu? Mantar ağacı. İşte kanka Minecraft'ın fantastik olayları. Ya Minecraft yasaklanıyordu. İyi ki yasaklanmadı.
Yasaklansaydı. Aha.
Bizimkiler cracklerlerdi ya.
<laughs> Aynen lan.
<laughs> Öyle gel.
Yasaklansaydı ben %100 Amerika'ya taşınıp Minecraft oynamaya devam ederim.
Hayat taşınırdı, taşınırdı, taşınırdı.
He taşınırsın he.
<laughs>
Aslında olan. Neresi burası?
Türkiye. Türkiye'nin neresindeyiz? Yürüyelim.
Var ya sırf bunu dediniz diye en az 10 dislike gelecek.
Emir eğerleri ver. Efendim?
<laughs> Sırf bunu dediniz diye en az 10 dislike.
Aynen. Kesin canım.
Yeah. Dislike.
Emir.
<laughs>
Dislike ne abi?
Dislike. Ya. Ben şu işaret vardır ya.
Emir. Eğerleri ver.
Lan beni ne çektin?
Ben mi TP olaydım?
Ya oğlum.
Eğerleri ver.
Demir kazıyordum ben.
Eğerleri ver.
Al zırh da verdim.
Tam zırhlı at seninkisi.
Lay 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 lay.
Hadi fedakarlık olsun, zırhlı atı sana vereyim.
Kaç dakika oldu lan?
Ya boş ver.
Ay.
Emir parçalara bölmeyi biliyorsun değil mi?
Ha?
Videoyu parçaya bölmeyi biliyorsun değil mi?
Aha.
10 dakikayı geçti değil mi ha?
Tamam şey yaparız. Geç şey.
Ya istersen şimdi kapatıp kusura bakma arkadaşlar diye devam edebilirsin. Ben o videoyu da birleştirebilirim.
Yok kanka şey. Biraz uzasın sonra sen bölürsün 8'er 8'er.
Neden öyle bir şey yapalım ki?
Niye? Böl işte de.
Yuh. Bölmeyeceğim.
Böl böl. Öyle daha fantastik olur.
Düşünsene Fraps 2 dakika kaydediyormuş, kapanıyormuş.
Mr. Fantastic. Senin Fraps kendi kendine bile kapanıyordu videolarında.
Ha. Oğlum dur lan, ben şuraya spawn point çekeyim, korkuyorum.
Ata Bey beni sevsen abi. Rüşvet versen. Hadi hadi. Hadi al hadi hadi. Hadi. Ha şimdi sev beni. Ah sevdi.
E'ye bas.
Lagla at sürmek ne kadar güzelmiş. <laughs> Allah laga bak ya. At çöktü.
Atölye.
Çöktü çöktü. <laughs> Gel gel gel.
Gel hadi gel gel.
Yeminle lagla at sürülmüyor. Bu at süs diye dursun o zaman. Ev nerede? Abi ev nerede?
Oğlum hiç mi canınız sıkılmıyor lan?
Arkadaş hayır.
Yok. <laughs> Hayır. Kaldı öyle.
Arkadaşlar birazdan biz videoyu kapatırız.
Hayır kapatmayın.
Yüklenme sonra boru gibi bana giriyor. Ona girmiyor, bana giriyor. Çok garip bir şey.
Aynen öyle. Atımı bıraktım ben orada. Çünkü evi kaybettim.
TP'len bana.
Üşeniyorum. Atın üstteyken dursam at da TP'lenir mi? Ha düştü.
TP'len şimdi bana.
Bekle dur, at mı TP'lenecek? At gitmiş.
Ben senin ismini görüyorum. Çabuk gel.
O zaman ben senin ikisini görebilirim. Ama göremiyorum. Oğlum ben bu atı bırak.
At buldum. Gördüm gördüm, bekle.
Dur. Ha tamam. Eğeri çaldım ben de.
Bak ev burası.
Bir saniye. Kendime eğer takacağım. Hadi ya sen beni seviyordun, ne oldu? Evin dibindeymişim de işte gençler.
Bura. Bura.
Heh.
Videoyu kapatalım mı artık?
İyi kapatalım. Görüşürüz gençler.
Ay bekle dur lan.
Ha. Ne oldu?
Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Diğer videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Yorum
Birazdan yeni videoda gelir zaten, rahat olun.
Sıçlar oğlum ya.
ve like atmayı unutmayın. Sıçtık, doğru devam edin. Hadi kapat şu videoyu.
<laughs> Hadi bay bay.